Selamünaleyküm. Bugün bir tuhaf bir oyun oynayacağız. Ee, oyunun konusu bir tane adam var. Bu adamın rüyası mıymış artık neymiş? Onu oynayacağız bakalım neyin nesi biz de çözeceğiz. Bu oyunu hastalığı sırasında sıra dışı bir rüya gören bir kişinin anlattıklarından esinlenerek geliştirdik. Birçok görünümde o hikayeden alınmıştı. Yani gerçek hikayeden alınmış güya. Artık ne kadar asıl var bilmiyorum. Bu bir rüyaydı. Kaçınılmaz bir çarpışma bekliyor. Şimdi. Öleceğiz. Tamam, çıkamıyorum. Burada bir şey var abi. Ne bu? Tamam. Ya oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Biliyorsunuz mu? Bir, bul, bir tek bulmaca olduğunu biliyorum o kadar. Başka bir şey bilmiyorum yani. Birisi çay içiyor abla, boğazında kaldı lan. Buraya mı gideceğiz? Böyle bir dolanalım ya. Bu bir rüyadaymışız ama pencere olarak anahtar açıyor. Uyan. Rüyamın içinde kilitliyim. Biri beni karanlıkta yönlendiriyor. Nereye gidiyoruz? Bunların hepsi bana tanıdık geliyor. Uyanmak için küçük kapıyı açmalıyım. Anahtar buldum. Ne yapacağız şimdi? Kilitli.
Burada kimse yok mu? Tamam. Ekranın sağına dokunacağız. Nesneleri nesneleri için. Kilitli. Devam edelim. on bir. Şey yazıyor burada. Bir şey, şey geliyor, gelmiyor değil mi lan? Bakış hissediyorsun ama kimseyi göremiyorum. Kapıyı açalım abi. Açtık. Böyle nesneler inceliyoruz. Burada envanter mi var? Kapıyı açmamız lazım ama bizim. Nasıl açacağız? Kilitli. Demek ki bir yerden bir anahtar bulacağız da. Oyunun sonunda ne olacak onu bilmiyorum ya. Onu merak ediyorum. Uzun zaman önceydi. Etrafa bakmalıyım. Etrafa bakalım abi. Neymiş bu? Bir sürü kitap. Bunlar kim? Gözükmüyor. Şöyle bir şey deneyelim. Aa, açıldı la. Saladım tuttu aman aman. Bir şeyler oldu ama anlamadım. Bunu çıkaralım. Dışarı çıkamıyoruz mu? Ne? Büyü, büyü yapmışlar lan burada. Allah Allah. Ne? Kitap. Şifre mi tabii? Selamünaleyküm. Onu rahatsız hissetmiyorum. Boş ver. Bu ne? Oğlum.
Adamlar var lan. Başlarım çarkına senin ha. Adamlar var. Ne oldu şimdi? Asansör. Asansöre mi gideceğiz? Bir, iki, tamam. Tamam. Ettiremiyoruz. Denedik, olmuyor. Tamam, rahatsız etme. Bu abimiz otursun burada da. Koş, koşma, zıplama hiçbir şey yok. Maalesef. Burada bir ip var. Nasıl hareket ettireceğiz? Ha, şu şeyde çözdüm olayı bak. Neydi bu? Nasıl bu? Ha, şimdi hatırladım. Olmadı. Bir daha dene. Gene olmadı abi. Ne oldu yani, ben onu anlamadım. Kağıtta bir şeyler var gördüm. Onlara bir bakalım. Şu. Hmm. Tamam, bunu yaptık işte. Tamam abi. Bu, bu, buradan bunu açacağız, ben bunu çözdüm ya. Lan bunu açacağız inşallah açılır. Ya burada kağıt vardı, ona bakalım. bir, iki, tamam. Ee, ne oğlum onun şifresi ya?
Asansöre gidelim bir. Asansör nerede ki? Çok yavaş yürüyorsun abi. Bunu mu açtık? Yok. Aa, çok daha hızlı gidiyor sen. Bu asansör kapısı çizilmiş. Çizmişler bunu. Niye çizmişler? Ha. Sıradan bir kitap. Ne yapacağız bunu, ben anlamadım ki ya. Yine kilitli. Ha. Doğa ve kır. Denedik. Bu ne? Kilitli. Bu. Çok küçük bir yazı. Bakmadın ki oğlum, nereden biliyorsun ya? Kapıya bir gidelim acaba kapıda ne var? Çıkmaz yola benzemiyor. Bunun mantığını ben çözemedim ya. Bence o lavaboda bir şey var. on bir yazısında. Bir sürü kitap var diyor. Bu ne? Ekran görüntüsü alalım.
İleride işimize yararsa yapalım. Ee, kabloyu da takip ettik. Fener mener hiçbir şey yok ya. on bir yazısını ben anlamadım. Burada bir şey var mı? Onu biz de biliyoruz. Kapının anahtarını bulacağız herhalde. Ama bize şuraya her şey yaptığımızda bu, burayı gösteriyor bize. Burada ne var onu şey yapamadım. Yani ne var yani ben onu anlamadım. Bebeğe baktık. Buna baktık, buna baktık. Ne bulacağız? Bir şey hareket ettiremiyorum diyor. Niye ettiremiyorum? Boş boş dolanıyoruz anasını satayım. Ne yani ya? Doğal olarak anladık. Anahtar manahtar hiçbir şey yok ya abi. Biz ne yapacağız ya? Burada bir şey var ama. Gitmiş. Gitmiş mi? Ne yapıyorsun abi? Bu ne ya? Bunu anlamadım ben. Ne, ne var orada? Bok mu var? Çık dışarı ya. Ne var yani burada ben anlamadım anlamadım. Bu ki- kitapta kitapta yazanı yapıyor sadece ya. Ama bunda bir noktası yok. Onu çözemedim ben. Tamam abi. Bunları... Ya gene bozuldu bu ya. Yapma şunu ya.
Ne bu? Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, ben burada kaydı sonlandırayım. Yorumlarda aydınlatırsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.